Merhabalar, Cities Skylines'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Kısa bir bölüm olacak. iki bin yirmi ikinin son videosu, iki bin yirmi üçün de ilk videosu olarak e, gece saatlerinde yayınlanacak kısa bir video olacak. Hemen şöyle göstereyim. Ufaktan bir şehrimizi bir turlayalım, bir keyfimize bakalım. Onun haricinde birkaç havai fişeği kutlaması yapacağız. iki bin yirmi üç kutlaması yapacağız. Bakalım inşallah becerebilmişizdir. Şurada parkımızda birkaç, hatta birkaç noktada birden yapalım. Havai fişeği attıralım arkadaşlar. Ee, bizim diğer parklar neredeydi? Ana parklarımız. Şurada bir hayvanat bahçemiz vardı. Buraya da bir kutlama hemen verelim abi. Burada hayvanlar korkar ama ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Havai fişeği attıralım bakalım. Artık şeylerin olmadığı noktalarda atarlar. Hayvanların uzak kısımlarında. Havai fişeğini buraya da verelim. Onun haricinde bizim bir de burada bir parkımız var. Bir havai fişeği de burada attıralım. Ekonomik olarak şehre birazcık zarar verecek ama yani şimdi yılbaşı kutlaması yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Kutlamaları, her şeyleri açıyoruz. Bugün eğlence serbest. Bugün eğlence serbest arkadaşlar. Bir yerden de güneşimizi gördüğünüz gibi güneşimiz batıyor. Artık iki bin yirmi üçe yavaş yavaş hazırlanıyoruz diyelim şehir olarak. Güneş batmaya başlasın. Biz de o sırada hem havai fişeklerini bekleyelim hem şeyleri bekleyelim. Roket denemeleri yapıldı falan yazdı yukarıda ama bizim daha roket rampamız yok ama yapacağız. Yapmayacağız değil arkadaşlar. Roket rampası falan yapacağız. Biliyorsunuz geleneksel bölüm sonlarında bir roket fırlatması yapıyoruz. İnşallah onu da yakın zamanda kurmayı nasip, nasip olur. Ee, inşallah iki bin yirmi üç iki bin yirmi ikiden daha güzel geçer sizin için. Hepimiz için daha doğrusu, hem sizin hem bizim, e, tüm herkes için iki bin yirmi üçün iki bin yirmi ikiden daha güzel geçmesi dileklerimle diyeyim. Umarım başarılı olursunuz. Birçok alanda başarı sahibi olursunuz. Okuyorsanız artık güzel bir <laughs> mezuniyet puanı ile mezun olmanızı dilerim. Çalışıyorsanız işlerinize başarılı olmanızı dileyim. Şöyle hemen güneş batarken, güneş nereden batıyor bu arada? Güneş yok arkadaşlar. O zaman biz şöyle üniversite tepemizden şöyle gün batımına karşı bir izleyelim. Havai fişeklerini görebileceğiz mi? Bayağı bir uçak trafiğimiz var. Uçaklar şehri canlandırıyor. Işıklarımız yanmaya başladı gördüğünüz gibi. Şehir güzel oldu. Yani karlı bir haritada gerçekten zorlu bir harita. Birçok şey yapamadık. Hatta yaptığımız bazı şeyler de gözükmedi. Yani düzgün olmadı. Kardan dolayı biraz sıkıntı yaşadık. Ama inşallah güzel bir şekilde güzel bir yere getirmiş olduk diyelim. Bayağı iyi oldu. Üniversite alanlarımız vesairelerimiz. Güneş buradan batıyormuş bu arada. Ben nedense şuradan batıyormuş gibi bir ışık vardı. Demek ki bizim gözümüz yanılmış. Gün batımı bu şekilde izleniyor. Kutlamalar ne durumda arkadaşlar? Şöyle farımız da yanıyor. Havai fişeği daha göremedik. Şöyle şehrin şu ışıklarıyla şöyle bakalım. Havai fişeklerini bekleyelim.
Valla şehir olarak kutlamalar iyi hazırlandık ama şu ana kadar <laughs> bekliyoruz. Hala bekliyoruz. Kaçta atacaklar onu bilmiyorum. Kaçırmak da istemiyorum havai fişeklerini ama şu ana kadar bir atlama patlama bir şeyler olmadı. Ama şehri güzel ışıklandırdık arkadaşlar. Şehre bakar mısınız ya? Şıkır şıkır oldu valla. Havai fişeği mi atıyorlar? Yok, uçakların şeyleri geçiyormuş. Ee, ışıkları yanıp sönüyormuş. <laughs> Yani havai fişeğini bekliyoruz ya maalesef. E, atam attıramadık. Şehirce iki bin yirmi üç kutlamalarına hazırlanıyoruz. Her bölgede havai fişeği atacağız arkadaşlar. Hem burada hem orada üç kıtamızda da üç bölgemizde de havai fişeği gösterileri yapacağız. Forbidsburg sakinleri için iki bin yirmi üçü eğlenceli bir şekilde karşılayacağımızı ve iki bin yirmi ikiyi de güzel bir şekilde uğurlayacağız inşallah. Valla bekliyoruz. Yani sabırsızlıkla havai fişeği gösterilerini bekliyoruz ama galiba attıramayacağız mı yoksa? Bir e, dakikası bir şeyim var, onu bilemiyorum. Gün ağarana kadar en kötü ihtimalle bekleriz ama şehir kutlamalara hazır. Gördüğünüz gibi gayet tatlı, gayet güzel bir şekilde faaliyete geçti. Bak trenlerimiz bile buradan çalışıyor arkadaşlar. Vallahi on numara. on numara beş yıldız. Yani tren yollarının aydınlatmalı olması gayet güzel. Gayet güzel. Her taraf tıkır tıkır demir ağlarla ördük. Gördüğünüz gibi dört taraftan dolaşıyorlar abi. Her tarafımızda bir tren istasyonu, bir tren garı, her şey mevcut. Havaalanı, gemiler, vapurlar, limanlar. Şehrimiz tıkır tıkır devam ediyor. Yollarımız. Valla bu da güzel oldu. Otoban sarı, üstte normal bir E beş yolu diyelim. Her türlü bağlantılarını çektik. Tabii bir öncekine nazaran bir tık daha bir tık daha yamuk yumuk ama en azından işlevsel olarak gördüğünüz gibi sıfır trafik abi. Sıfır trafik, on numara beş yıldız çalışıyor. Şehir yani bilmiyorum, şiir gibi duruyor şu anda bence. Şehir çok güzel durdu. Şu tepedeki ışıklar falan yani acayip gerçekçi duruyor. <laughs> Normalde de şöyle dağlara çıkan yollarda ufak çaplı bir şey olur. Valla yani onun gibi duruyor. Gene bak şurada aynı şekilde bir dağlara tırmanan ufak bir yol. Yani bilmiyorum, bence gayet güzel, gayet gösterişli bir şehir yaptık. Gündüz biraz şeyler belli oluyor. E, kusurlar, hatalar bir tık daha belli oluyor ama gece karanlığı birçok kusuru örtüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şehir on numara beş yıldız bir şekilde gözüküyor. Valla kutlamaları yapacaktık ama bizim havai fişeği galiba yalan oldu. Bekliyoruz havai fişeğimizi. <clears throat> Evet arkadaşlar, iki bin yirmi ikinin son güneşini de artık şuradan batırıyoruz. Gördüğünüz gibi iki bin yirmi ikinin güneşi artık bitiyor. Yeni güneş doğduğunda iki bin yirmi üçe merhaba diyeceğiz. İnşallah kutlamaları bugün yapabiliriz. Havai fişeği vesaire bütün her şey talimatları verdik belediye olarak ama inşallah şeyde bir kusur, bir sıkıntı, bir şey çıkmaz organizasyonlarımızda. Valla özlemle, hasretle bekliyoruz. Işıklarımız yanmaya başladı. iki bin yirmi ikinin ışıklarını yaktık.
Tekrar yandığında, bir sonraki gün yandığında iki bin yirmi üçe adım atmış olacağız. Bakalım birçok noktada havai fişeği gösterileriyle iki bin yirmi ikiye veda edip iki bin yirmi üçe hoş geldin diyeceğiz. İnşallah iki bin yirmi ikiden çok çok daha güzel, çok çok daha mutlu, çok çok daha sağlıklı bir yıl, çok çok daha güzel bir yıl geçirmiş oluruz. Bayağı bir çok çok daha dedim ama <laughs> inşallah anlaşılmıştır. Yani hedefimiz, temennimiz daha iyi, daha sağlıklı, daha güzel bir yıl geçirmeniz hepimiz için, herkes için. Umarım başarılarımız artar. Çok daha iyi yerlere, çok daha iyi pozisyonlara veyahut da okuyorsak bir an önce mezun olmaya, artık mezun olmak isteyenlere, belki öğrenciliği seven arkadaşlar da vardır. Onlar için de daha hayırlı olur inşallah. Arkadaşlar yeni yılınız kutlu olsun. Bana destek verdiğiniz için iki bin yirmi iki yılında gerçekten güzel bir kanal haline geldik. Bayağı bir büyüdük. Umarım başarılarımız daim olur. Devam eder bu şekilde. Destekleriniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Yeni yılınız kutlu olsun diyorum tekrardan. Kendinize iyi bakın şimdiden. Hoşça kalın. Güzel bir manzarayla sizi şöyle uğurlayayım. Şehrimiz dört dörtlük. Havai fişeklerini göremedik. Belediye olarak talimat verdik ama adamlar atmamakta ısrar ediyorlar. Artık e, hayırlısı diyelim. Belki daha kötü sonuçlar doğurabilirdi. <laughs> Havai fişeği atamadık. Ne diyelim? Bir şey olmaz. Artık yeni seriler, yeni güzellikler, yeni oyunlar belki gelir. Canlı yayına bir ara hazırlanıyorduk. Bir şeyler aksi gitti arkadaşlar. Onları şimdilik bekleteceğiz. Ee, çok yakın zamanda bir format atmam lazım bilgisayara. Valla attığım anda güzel işler yapmaya çalışacağım tekrardan sizin için ama videolarda vesairelerde herhangi bir gecikme vesaire olmayacak. Şu anda onlar için hazırlıklarımı devam ediyorum. Hepinize iyi seneler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.